Ay Uğurkan Bey nasıl kötü bakıyorsunuz? <laughs> Ay ben yerime oturmak istiyorum.
Kötü mü bakıyorsun çocuğa?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dön bakayım arkana.
Bak New York'tan.
Hmm, merkezden anladım.
on altıncı caddeden.
Erkek arkadaşına bir sürpriz yapıyorsun. Tuttuğu takımın renklerini giyiyorsun ve ona loca satın alıp, değil mi?
Evet, Atina'daki maça gidiyoruz.
Atina'daki maça gidiyorsun. O küpelerle, anladım. Üstün başın neden olmasın. Tekrar dön arkanı.
Ne kadar verdim?
Arkanı dön, arkanı dön
Tekrar dön.
Ha.
tatlım. Ha, bak en azından Atina Matina yazaydı orada, niye?
Ee, merkez filan diyorlardı ya, bak arkada şey yazıyor, adres yirmi yirmi bir Howard Street, New York.
Ne?
Çünkü şöyle bir geyik var ya, İngilizceyi ne kadar iyi konuşursan konuş, rakamları Türkçe söylersin diye. <laughs> Ben de ilk önce yirmi bir diye girdim, sonra yirmi bir diye değiştirdim.
Doğru vallahi doğru.
<laughs>
<laughs>
Şalvarın muhteşem. Spor ayakkabıların çok güzel. Maçtasın, neden olmasın? Ben seni beğendim Birben. Küpelerini sevmedim. Kaç para verdin?
Ayakkabılarım yüz elli lira, şalvarım yüz altmış lira, gömleğim yüz otuz beş lira, çantam yirmi lira.
Çok beğendim şalvarı.
Size vereyim, küpelerim yetmiş beş lira.
Tam şalvar değil aslında o envelop
Yok yok, sana çok yakışmış.
Şalvar şalvar.
geliyor.
Yani
Bak bir
Sana yok yok
envelop,
tarafı bir tarafın
şalvar.
benim var ya öyle bir pantolonum.
üstüne gelmiyor mu?
Ee, sana sana çok yakışmış. Bunu günlük hayatında da kullan. Çok şık.
Sağ olun.
Ee, ben seni beğendim Birben'cim. Aferin sana.
Teşekkür ederim. Ne oldu Kemal Bey? Kamaştırıyorsunuz gözlerinizi.
Morse alfabesiyle ne demek istediğimi anlattım. Teşekkür ederim.
Acayip şık duruyorsun. Son derece hoşsun. Belindeki çantada böyle bir espri olsaydı isterdim. Yok, free bag olabilir. Ama ne bileyim onda bir hani taş mıdır bir şey midir? Bana da burada bulaştı bu taşlar maşlar.
<laughs> Hiç sevmezsin hiç.
Artık ne oluyor bilmiyorum. Normalde sade severim. Metaller falan bir şey olsaydı.
Biz böyle e, eşofmanlar, spor giyimden hoşlanan kadını aldık. Jungle jingle taş taş bir şey istiyor artık.
Onda böyle bir şey isterdim yani. Bir hareket isterdim üstünde.
<laughs> Değil mi?
Çok hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Tuğçe, bak teni görünüyor ama üste içeriye sokmuş.
Efendim.
Arkayı uzatmış. Sana bir örnek olsun diye gösteriyorum. Şu freeback'i çıkar bakayım oradan çocuğum. Bağla onu şurana taşı. Bakayım ne olacak. Öyle bir de görmek istiyorum seni.
Altındaki çok güzel yalnız.
Hayır, siyahlarla karıştı. Beline tekrar. <laughs>
<laughs> Ay C R geldi. <laughs>
Ve sesli güldü.
Ay, senden özeniyorum. <laughs>
Bak seni sıkıştırasım var.
Evet. Evet.
Heyecanlandım. Hı.
Bozdun çocuğun çantasını Uğurkan.
Evet. Şimdi ya şu arkanın uzunluğu basen kısmını kapadığı için çok hoşuma gitti. Eğer arkan uzun olmasaydı basenle. A, giyemez misin normal hayatında? Giyersin. O bizi çok, yani o sen istediğince her şeyi giyersin. Zaten bunu hep söyleriz de onu kapayarak karşıma çok güzel bir örnek gelmişsin. Ayak numaran kaç? Hep hep bunlar istiyor ya.
otuz dokuz.
kırk bir yok mu, ben isteyeyim bari bir de. Hep Gülşah'la.
O geçen haftaki yarışmacıydı abi, Zeynep elendi.
Nerede benim ayakkabım?
Ay evet. <laughs> Zeynep'ti değil mi? Doğru.
Dünkü.
Doğru. Hoş görünüyorsun.
Teşekkür ederim hocam.
Ama ben buraya, arkadaşım söyledim hatırlamıyorum ama küpeleri yakıştırmadım pek.
Gülşah beğenmedi.
Küpelere.
Ben de beğenmiyorum.
Ben beğendim.
Ama yani
Çıkarma hayatım. Niye çıkarıyorsun?
çıkardı öyle. Bak, bak, bak.
Hiç ne? Gayet de güzel duruyor.
Hayır.
Hiç katılmıyorum.
Çok. Şimdi o boynu uzadı. Bak ne kadar karşımda ne hoş duruyor.
Aynen.
Katılmazsan katılma.
Tak kız. Tak.
Ta- tamam, ay toparla diyorlar. Tamam, tamam bitti. Hadi puan.
Tamam takma, hadi puan.
Hadi puan.
Evet, o zaman puan furyasına geçiyoruz. Beş.
Teşekkür ederim Gülşah.
Yorumumdan, o Morse alfabesiyle anlattığım yorumdan ne anladın?
Gözleriniz kamaştı ya da gözleriniz kanadı.
Hayır, Morse alfabesini bilirsin. Nokta çizgi, nokta çizgi filan.
Hayır bilmiyorum.
Aslında konuştum da sen anlamadın.
Ayol normal alfabeyi zaten burada zorlanıyor.
Aşkım normalde senin gözüne bakınca kendilerini kaybediyorlar. Onlar alfabeyi nereden
Beş.
Teşekkür ederim.
çözsünler?
Uzatmıyorum. Beş çocuğum.
Sağ olun Serhat.
Evet, küpelerinden kırmıyorum ben.
Ben bakınca Türkçeyi unutuyorum. <laughs>
<laughs>
Küpeleri güzel. Ben beğendim.
Evet.
Seni yerine...
Seni yerine
Sen tak o zaman.
Ha, ay pardon.
uğurluyoruz. Aslı'yı podyuma davet ediyorum.